Hanımlar ve beyler ve sevgili arkadaşlar, kanalıma ve Rainbow Six Siege serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Proceed to the biohazard container and secure it.
Bir süredir video atamıyorum, farkındayım. Fakat inşallah bunu telafi edecek biçimde daha sık video gelecek inşallah.
Good job. Container secure.
Şu anda zaten bizim alıştınız artık. <laughs> Yine bir Rainbow Six bug'ı.
Enemy is about to scan the area. You have been exposed.
Şu öncelikle bir Reinforce'la bir güçlendireceğiz duvarları. Ondan sonra zaten şu an drone kullanmıyor karşı takım. Hemen şunları bir şöyle bir halledelim. Bir de size sesim az geliyor olabilir. Hemen onu da ayarlayayım. Evet, şimdi geliyorlar zaten. Tek atışımız var, tek mermimiz var.
Exposed.
Ondan sonra değişecek mermi. Bizim şeyde böyle işte. Süreli. Biraz agresif oynamak istiyorum. Ya bizim biri gitti. Şimdi dikkatli olmamız gerekiyor. Şu kapı tarafından endişeleniyorum. Açalım şöyle. Flash geldi. Bir dakika, orada bir hareketlik gördüm.
Enemy drone is coming in for a scan. Someone exposed you.
Yavaştan çıkayım diyeceğim de. Flash geldi. O ne ara öldü ya? Vallahi alacaklar gibi bizi ama bir dakika. Şöyle bir. Heh, geldi. Bir dakika. Sakin. Oo.
They've ceased attempting to stop the hostiles from securing the biohazard container.
Yat yere aslanım. Adamların da kucağına yatmışız. Vuramadım ama bizimki vurdu. Vurmasa vurdum. Vurdum. Hoppa, gel bakayım aslanım.
One friendly operator remaining.
Lan öleceğim ben şimdi, geliyor. Flash varken ben neden gözlüğü kullanmadım? Ben unuttum. Hiç oynamadım şimdi bu operatörle.
They've stopped the hostiles from securing the container.
Güzel.
Op 4, last stop standing.
Gel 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 gel. Şöyle bir şunları geri baskılamak istiyorum.
Ha, gördüm gördüm gördüm. Çok güzel.
Op 4 eliminated.
Güzel vurdum.
Mission successful.
Öldüreyim mi patlatıp kendime? Güzel vurduk. Kaç kill aldık? 3 kill almışız. 5'te 3. Gene niye bu şey oldu? Tamam. Güzel, şimdi saldıranlardayız. Şimdi ne alsak ki acaba? Ne alalım? Helikopter pisti. Hep orası seçilir. Flores var. Yeni karakter. Size bunu gösterememiştim. Yeni operasyonumuz Operation Crimson Heist'in de bir videosunu çekmiştim. Böyle genel hem işte hem yenilikleri anlattım hem de karakteri anlattım ama maalesef karakteri kullanamadığım bir video. Şu anda tam sağ üstteki gelen o kart kısmından da o videoya ulaşabilirsiniz. Bu Flores'ın özelliğini burada size göstereyim ama inşallah. Drone kullanmayacağız. Direkt başlıyoruz.
Proceed to the biohazard container and secure it.
Evet. Bir sürede CS oynadığım için alışmışım, hemen bıçağa geçmeye çalışıyorum. Hızlı gideceğiz ya. Nasıl ya? Girsem ki buradan. Şöyle yapacağım. Bombanın süresi var. Bakın solda görüyorsunuz 9 saniyesi var. 8. Yapma, öldüm ben. Ah be, benim odaya girdi gördüm.
Neutralize the threat.
Olsun. Olsun, güzel. İyi bir denemeydi ama. Bu nereden gördü de geldi Allah aşkına.
Protect the bio container.
Lion'dayız. Lion karakteri. Ayağına içeri doğru giriyor. İki kişi birden girdiler. Yok, girmediler. Zofia da girmeye hazırlanırken güzel organize biçimde ilerleyip şeydeyiz, bölge kontrolündeyiz ve aldılar bölgeyi.
Nice. Bio container
Kontrol eline <laughs> kontrol altına aldılar. Kazandık, güzel. 3-1 gidiyoruz. Kazanmışız zaten, karşılaşma sayısıymış. Çok kısa ve öz bir maç oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Normalde video kısa oldu diye bir maç daha girmek istedim ama 2 gündür deniyorum maalesef. 3-4 kere girmeye çalıştım. Nedense bir çökme, böyle bir crash oluyor. Artık yapacak bir şey yok, bu video biraz kısa olsun. Videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Malum Ramazan ayındayız. Herkese oruçlu olanlara Allah inşallah kabul etsin cümlemizin oruçlarını. Sürçülisan olduysa affola. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, şimdi aynı mod, altın vuruş, altın silah, köşk haritasındayız. Karlı bölgede sıcacık evimizden üşümeye doğru yol alıyoruz. Daha da üşüyeceğiz. Flores'ı ben doğru düzgün kullanamadım geçen maç. Bir maç daha girmek istedim. Çok kısa oldu. Bu Flores'ı bu sefer size inşallah daha güzel kullanacağım. Daha güzel bir yere siper alıp kullanırsam onu. Hayda.
Evet, aynı mod, Golden Gun altın silah. Köşk haritasındayız bu sefer. Savunanlar kısmındayız ve ben ne alsam acaba? Ne alsam, ne alsam? Alibi alayım. Şimdi bunun da özelliğini hemen söyleyeyim bilmeyenler için. Yere böyle bir şey bırakıyor. Bizim silüetimizde. Gören düşman vurduğu anda yere kısa bir süreliğine belli oluyor. Evet, ilk maçımızı tamamladık. 5 dakikalık kısa bir maçtı. Çabuk bitti. O yüzden iki kere, ondan sonra iki kere girmeye çalıştım maça. İkisinde de nedense bir çökme oldu. Allah Allah.